Merhabalar Ayson Bey. Öncelikle siz değerli bir dostumuz olarak, yıllarca bizim misafirimiz olarak sizden bir deneyim olarak güzel bir şekilde terasımızı sunmaya çalışacağım. Buraya neden gelmelisiniz? Eşsiz lezzetler, ustalarımızın becerikli ellerinden çıkan nefis yemekler ve tatlılar iftar sofralarınıza unutulmaz bir tat katacak. Muhteşem manzara, göründüğü gibi Bakırköy Meydan, Özgürlük Meydanı. Ulaşımımız çok kolay, çok basit, manzaramız güzel. Yemeklerimizi yudumlarken Bakırköy Meydanı'nın büyüleyici manzarasını izleyin. Belki de ilham verici bir şiir yazma isteği duyarsınız. Sanatın adresi Bakırköy Ayson Bey. Siz de çok iyi bilirsiniz yerlisi olarak. Bakırköy sanatçıların buluşma noktasıdır. Her köşesinde şiir gibi, şarkı gibi atmosferleri hissedeceksiniz. Sıcak ve samimi bir ortam sunuyoruz bütün misafirlerimize, işten çalışan ekibimizle, dostlarımızla ve ailenizle keyifli sohbetler edebileceğiniz sıcak bir ortam sunuyoruz. 4 menü seçeneğiyle misafirlerimize hizmet etmek istiyoruz ve bunu layıkıyla başarabileceğimizi düşünüyoruz ve üstesinden geleceğimizi bildiğimiz için farklı damak zevklerine uygun 4 menü seçeneğimizle iftar deneyimimizi dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.